E S P yirmi dört oynuyoruz. Yine kadromuzu geliştirmeye çalışacağız. Şu an biraz param var. Ve önceki videoda gösterdiğim şey var ya. E, Kosti'yi satmıştım ya. Hala satılmadı. Allah'ım geri de alamıyorum ha. Alabiliyormuşum. Kosti'yi geri alacağım. Çünkü satılmıyor. Tamam ama sen satılacaksın. Şimdi işte başlıyoruz. Neyi satabiliriz? Veya alabiliriz. Şu an yani pek bir eksiğim yok gibi. Siz yokken ben Ziyech'i aldım. Grealish geldi. Ve Zaha'yı seksen üçe yükselttim. Şevçenko hala burada. Yedeklerde. Neden bilmiyorum. Bunu buraya koyarsak takımın geni düşüyor mu abi? Yok. Toru yedekte kalsın. Toru. Sonra sağ kanatımız var. Sağ kanat peki Carvajal değil. Fakat kral oynuyor. Burada. Neyse hadi maça girelim. Şu an çok değiştirecek bir şey yok çünkü. Kutu falan açacağız yani, size öyle diyeyim. Hmm. Sizin için bir şey yapacağım arkadaşlar ya. Ronaldo kaç lira? Çok merak ediyorum. Gelelim şöyle. Ronaldo. Başlıyoruz dostum. Bakalım ne çıkacak. Kaç lira çıkacak veya. seksen altıda olacağım galiba ben. Benim verdiğim tepki, Ronaldo'yu unutuyorum ben. Bu ne? on yedi milyon ne arkadaş ya. Neyse. Şimdi gidiyor zaman maç yapmaya. Ben size yine golleri göstereceğim. Önceki videodaki taktik. Okey. Okey. Daha fazla maç yapalım diye. Yoksa şu an iki dakikam var.
Başlıyoruz. Aa, biz Marsilya olacağız. Tamamdır. Ama benim kadrom Marsilya'dan daha iyi. Neyse. Penaltı kazandılar ya. Of ya. Penaltı kazandılar ve oyun kasıyordu. Hala daha kasıyor oyun. Penaltı kazanıp attı lan. Neyse intikam alının. Bekleyin bizi oğlum. Sizin işinizden geçeceğim. Durun bir bir arkadaşlar. Aubameyang. Hadi vazgeçtim. Aubameyang. Oyunum kasıyor biraz. Ama yine de gol, golümü astım. Şöyle. Güzel, mükemmel. Hmm, profession. Da oyunum kasıyor. Uzatmalara gittik arkadaşlar. Aa, uzatmalara gitmemişiz. Kaybettik. Ama Marsilya olmak istemiyordum ki. Hile var. Neyse ya. Ben kendime ee, kendime ne alabilirim ya? Düşünüyorum da. Bu kadroya ne alınabilir? Kalemiz zaten mük. Ne oluyor? Oyunda yaptı. Pardon. Ben düşüneyim arkadaşlar ne alabileceğimizi. Eğer abone, abone olup like atarsan Ronaldo Al Nassr'dan kurtul, kurtulacak. Bir, iki, üç ve sayende Real Madrid'e geri döndü. Real Madrid efsanesi olacak tekrardan. Teşekkürler. Ne alacağıma yine karar veremedim. Her zamanki gibi görevlere bakalım ne tamamlayabiliriz. Hmm.
Tamamlanmış görevim var buradan sonra alalım. Şimdi bunu alsak. Bunların ikisini tamamlasak biz de yarın bir şey olur. Teke tek de ama üç oyuncunu on, onuncu seviyeye yükselt diyor. Ben bunu yapmayı sana alın. Ben bir tanesini yükseltmiştim. O kim hatırlamıyorum. Zah falandı. Z kaçla şey abi? Seviye. Seviye on yirmiye gelecek. Yok. Ee, Kepa'yı yapalım. Kepa. Hepsini basıyorum şu an. Anca level beş oluyor şu anlık. Kepa'mız. Daha artmıyor mu? Artmıyormuş. Daha kimi yükselteyim o zaman? Carvajal yükseltsin. Yükselsin. Şöyle. Daha da arttırmıyor işte. Beynim yanıyor. Neyse ben bu görevi yapamam. Ben bu görevi. Ee, takımını seksen altıya yükselt. Karşı atakta amatör bir. Teke tekte amatör üç. Neyse. Ne yapalım ya? Neyse. Neden neyse deyip duruyorum ben. Şey alacağım ben. Şu oyuna girelim. Hadi. Ne seçiyoruz? Şöyle alsa bir bakacağım artık yeter. Hiçbir şey yapamadım ben bundan. Oyna. Ben antrenmanlara geçeyim.
Bekle. Sizin için tüm antrenmanları bitirdim. Şimdi Atletico maçı galiba. Evet. Golleri göstereceğim size yine aynı şekilde. Golde görüşürüz diyelim yani. Mantıklı olmadı neyse. Ve birinci gol. Shevchenko. Shevchenko golünü atıyor. Geldi. Tık. Dık. Dık diye attı. Dık. Geldi. Puh. Jack Grealish golünü atıyor. Sarhoş Grealish. Rahatça attı golünü. Gol ekranlarınıza böyle atmış. Bence fena atmamış. Bakın şimdi. Puh diye atmış. Hakim Ziyech golünü atıyor. Galatasaray'dan City'ye geldi. Gel Galatasaray'a git gerçekten böyle bir şey olursa, tamam mı? Bak burada çarptı. Avantajı bıraktı hoca. Biz de attı diye. Burada normalde penaltı var. Hoca faul der miydi bilmiyorum ama yapmış. Grealish'ten mükemmel bir gol attı. Birazdan göreceksiniz. Jack Grealish. Bakın şimdi. Bu da Hakim Ziyech pasını veriyor ve Grealish çok güzel. Her açıdan görüyorsunuz şu anda Grealish'in golünü. Şak. Güzel atmış. Mükemmel. Gol atıp duruyorum. Shevchenko gol attı şimdi yine. Of of, sürekli gol oluyor. Böyle bir gol attı. Her açıdan görüyorsunuz yine. Kaç sıfır olduğunu bilmiyorum şu an. Hiç bakmadım. Direkt at, oyunu oynadım. Bay bay. Maçı beş sıfır aldık. Yani o kadar hayata aldık ki maçı. Real Madrid maçına geçelim.
Ziyech gol attı arkadaşlar. Sektirerek at, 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 attı. Arkadaşlar az önce Zidane gol attı ve ben size göstermeyi unuttum. Pardon. Maçtan sonra göstereceğim, merak etmeyin. Yani gösteremeyebilirim, haberiniz olsun. Şevçenko gol attı. Çok kolay oldu. Şöyle atmış. dört bir kazanıyoruz. Güzel. At. Yok, size Zidane'ın golünü göstermiyorum ya. Çok yani güzel bir gol değil. Nasıl desem. Adam bir karakter var. Ne işime yarayacak? Böyle bekliyorum. Hiçbir şey yapamayız ki biz böyle. E, her şey bitti. Neyse. Bu tarafa bakalım. Maldini zannediyor. Ben bunu neyle alacağım? Neyse. Bir saniye bekle. Abone olursan ve like atarsan Messi Barcelona'ya dönecek. üç, iki, bir, sıfır. Sayende Messi Barcelona'ya tekrar döndü ve GOAT oldu. Teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay. Abone ol, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.